Merhabalar. Ben Doktor Fevzi Özgönül. Ben Klinikteyken diye bir video serisi başlatmıştım. Ben klinikteyken danışanlarım geldiğinde onlarla olan ilginç sohbetlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu sohbetlerden siz de pay çıkartın. Dolayısıyla bakış açınız değişsin. Mesela bir danışanım geldi, dedi ki hocam dedi, bakın siz de dördüncü ayımızı tamamladık. Siz ilk başlarda tartılmayın diyordunuz ama ben tartılıyordum ve kilo veriyordum. Çok mutluydum. Fakat son bir aydır tartılıyorum. Bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor. Sonra fark ettim ki aa, ben yukarı çıkınca az yiyorum, aşağı iniyor, sonra <laughs> tekrar normal yemeye başlayınca tekrar yukarı çıkıyor. Demek ki beni ben değil tartı yönlendiriyormuş. Onu anladım. Sonra tartıyı bıraktım bir haftadır. Bakalım ne değişti hiç bilmiyorum kilomu dedi. Baktık gerçekten çok güzel şeyler değişmiş. Hatta beklediğinden daha fazla kilo vermiş. Ama ben tabii söylemedim ona. Niçin? Çünkü tartılmasını istemiyorum. Danışanımın hiçbir zaman kendini kontrol etmesine gerek yok. Zaten bir beden aklımız var. Kendini kontrol ediyor değil mi? Beden aklımızın görevi nedir? Sizin acıktığınız zaman, enerji ihtiyacınız olduğu zaman sizi yemeğe yönlendirmek. Su ihtiyacınız olduğu zaman suya yönlendirmek. Hareket ihtiyacınız olduğu zaman da tekrar acıktırarak hadi hareket et, bir şeyler yap demek. Beden aklınıza bırakırsanız her şeyi siz de kolaylıkla bu işi başarabilirsiniz. Hani hep diyorlar ya aman beden aklımı seveyim, her şeyi çok güzel gidiyor diye. Benim danışanlarım hep öyle beden akıllarını kullanarak bu işi kolaylıkla başardılar. Siz de beden aklınızı kullanarak bu işi kolaylıkla başarırsınız. Çünkü eğer tartılırsanız kötü yaptığınız zaman tartı size e, affetmenizi söyler. Aman der, bu kadar çok kaçırdın, <laughs> hiçbir şey olmamış, bak gördün mü der ve siz kaçırmaya devam edersiniz. Çok iyi yaparsanız çok büyük beklentiler içinde olursunuz ama kilonuz gitmemiştir, tartılırsınız, aman dersiniz bu kadar uğraştım <laughs> hiç kilo gitmemiş. Ne yaparsanız yapın tartı size doğruyu söylemez. Dost acı söylerse ne yapacaksınız? Bırakın beden aklınız söylesin. Acıktıysanız yiyeceksiniz. Kilo alsanız bile doğru yerden kilo almışsınızdır. Her aldığınız ağırlık artışı sizin kötülüğünüzü istemez. Yani mesela bebekler büyürken kasları büyür, kemikleri büyür, e, kilo artar değil mi? E, sonuç olarak sizin de kas, kemik ve kolajen dokunuz arttıysa kilonuz artabilir. Bırakın kendi haline, çünkü eninde sonunda siz sıkılaşacak, eski bedeninize döneceksiniz ve kilonuz da o bedene uygun hale gelecek. Demek ki ne yapıyoruz? Tartılmıyoruz. Bırakıyoruz. Beden aklımız bize acıktım diyorsa yemek yiyoruz, tokum diyorsa yemiyoruz, hareket ediyoruz ve günü güzel geçiriyoruz. Bir de güne erken başlayarak gün içinde yeteri kadar yemek yiyerek akşam acıkmamızı engelliyoruz. Tartı bize hep dost gibi görünüp kötü şeyler yaptırır. O yüzden asla ve asla kilonuzu ölçmeyin. Kilonuzu ölçtüğünüz zaman güven gel- gelecek size. Yani yanlış yapsanız da aman diyeceksiniz. Kilo almışım zaten biliyordum <laughs> diyeceksiniz. Madem biliyorsunuz o zaman niye tartılıyorsunuz? Halbuki kilonuzu tartmazsanız korkacaksınız. Ya almadıysam, ya bedenim iyi şeyler yapıyorsa diye. Onun için yanlışı devam ettirmeyeceksiniz. Hadi gelin yanlıştan geri dönelim ve bundan sonra hiçbir zaman kilomuzu tartmayalım. Bırakalım kendi halinde Vücudumuz ne yapacaksa yapacak. Siz doğru şeyler yaparsanız vücudunuz da doğru şeyler yapacak. O zaman tartının hiçbir anlamı yok. Evet, bugün ne anladık? Tartılmanın ne kadar zararlı olduğunu anladık. Tartıyla kendimizi kontrol etmenin hiçbir yararı olmadığını, tam tersi bize zarar verdiğini anladık. Çünkü kilo alsak da tartılırsak aman diyorsunuz ne olacak, kilo almışım işte zaten biliyordum diyorsunuz. Kilo verseniz de aman bu kadar dikkat ettim bu kadar az mı kilo verilir diye bırakıyorsunuz. Sakın tartılmayın. Tartı size hep yanlış yön gösterir. Halbuki tartılmazsanız hep doğru yönde sağlıklı hissederek kendi gıdalarınızı alırsınız ve vücudunuz güçlendiği zaman zaten kendiliğinden kilolar da gidecek. Bunu bırakın, hissedin. Hissederseniz doğruyu hissedersiniz. Hadi bugün neyi öğrendik? Tartılmamayı öğren. Hadi tartılmadan bakalım nereye kadar dayanacağız. Benim danışanlarım bazen birkaç ay tartılmıyorlar. Artık ondan sonra tartıyı falan unutuyorlar. Hatta soran olmuş. Sen çok kilo verdin. Niye, ne kadar kilo verdin hiç tartılmıyorsun diye. Tartılmıyorum. Çünkü tartı artık benim için hiçbir önemi kalmadı. Kaç kilo verdiğimin de önemi kalmadı. Ben iyi hissediyorsam her şey yolundadır. İyi hissediyorsanız her şey yolunda. Görüşmek üzere ve küçülmek üzere.